Yeni bir After Effects dersinden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir geçiş efekti yapacağız. Şöyle bir izleyelim öncelikle. Geçiş efekti dediysem herhangi bir bilgilendirme metni de koyup videoların arasında paylaşabiliriz. İstediğimiz şekilde kullanabiliriz. Ve intromuz gelsin. Her zamanki gibi öncelikle New Composition diyoruz. Buraya main dedik. 1920'ye 1080, 30 kare hızında ve 10 saniye bir çalışma dosyası oluşturdum. Şimdi şöyle bir tane videom var. Bunu pexels.com'dan indirdim. Videomuz çok iyi bir video değil. Yani şu an denemelik çalıştığımız için siz daha güzel bir video bulup onunla da çalışabilirsiniz. Videomuzu buraya sürükledik. Ardından Ctrl T'ye basıp bir kere tıklıyorum ekrana ve herhangi bir şey yazıyorum. Şu şekilde yazımızı yazdık. Gördüğünüz gibi anchor point'imiz şurada. R'ye basarsam gördüğünüz gibi şuradan dönüyor. Ctrl Z dedim. Bunu ortaya almak istiyorum. Ya Y tuşuna basıp şuradan elimle göz kararı hizalayacağım. Ya da Ctrl Alt Home tuşuyla tam ortaya alacağım kısa yol olarak. Ardından Align'a geldim ve bu şekilde ortaladım. Şimdi bu yazıya biraz efekt vereceğiz. O da şöyle. Önce bevel verelim biraz. Bevel and alpha dedim. Ve şöyle bir tane drop shadow. Şöyle açıp kaparsak şu videonun görünümünü kapadım. Buradan da alfa moda geçtim. Alfa görünürlükten. Gördüğünüz gibi burada gölgemiz gözükmeye başladı. Buradan onu arttırabiliriz. %100'e kadar getirdim. Videomu tekrar aktif ettim. Ve şöyle bir yazımız var şu an. Şimdi bu yazı seçiliyken şuraya tıklarsam şuradan Animate bölümünden Enable Per Character 3D. Bunu seçtiğimiz zaman bütün bu harfleri teker teker hareket verebileceğiz. Yani hepsi ayrı bir objeymiş gibi kontrol edebileceğiz. Onu da şöyle yapacağız. Şuradan yine Animate bölümünden Position, ardından Rotation ve Opacity. Bunları da buraya çağırdım. Şimdi yavaştan hareket verme kısmına geçelim.
Şimdi şöyle yapalım. Geldik buraya, Range Selector'dan burada az önce verdiğimiz Position, Opacity ve Rotation. Rotation'da 3 boyutlu olduğu için X, Y ve Z olarak geldi. Şimdi şu X, Y, Z pardon, Z pozisyonunu şöyle arttırırsam text'im uzaklaşıyor benden. Şöyle bir uzaklığa getirdim. Ardından şu Y rotation'ı da çevirirsem az önce bahsettiğim gibi gördüğünüz gibi her harf kendi içinde dönüyor. Kendi ekseninde dönüyor. Normalde bunun komple dönmesi lazımdı. Bu Enable per Character 3D bu işe yarıyor. Şimdi burayı böyle arkaya doğru çevrilmiş bir vaziyetteyken yani 125 derecede bıraktım. Opacity'yi de sıfıra çektim. Ve şöyle bunlara bir keyframe verdim. Position'a, Y rotation'da ve opacity'ye bir keyframe verdim. Opacity'yi sıfıra çektim tekrar. Ardından şöyle 4.15'e gidelim. Ya da nereye istersek. Sizin videonuzda farklı da olabilir. Ya da bu keyframe'leri kaldırıyorum. Daha farklı, daha kolayı var. Vazgeçtim bundan. Şöyle yapacağız. Şu range selector'e gelirsek. Şimdi burada Advanced bölümünde Shape var. Bunu ramp up yaparsam ve bu ramp up yaptıktan sonra yine şu range selector 1 bölümünden offset var. Sadece buraya bir keyframe vermem yeterli olacak. Yani teker teker hepsiyle uğraşmamıza gerek yok. Şöyle eksiye getirdim ve en başa geldim. Bir keyframe verdim. Yine ilerledim. Bu sefer eksi 100'den artı 100'e getirdim. Seçtim ikisini. F9'da easy ease verdim. Ve şöyle graf editörümü bu şekilde ayarladım. Sıfıra basıp izliyorum. Yazımız bu şekilde dönerek ve opasitesi artarak ekrana gelmeye başladı. Ardından şimdi burada proje dosyasında ben çalışma aşağıya link olarak bırakacağım. Oradan indirip ders takip edebilirsiniz. Her zamanki gibi. Bir tane de şöyle ice layer'ımız var. Bunu da buraya getirdik. Şu parlaklığını biraz kısmak istiyorum. Yani renk doygunluğunu daha doğrusu. Tint efekti verdim ve şöyle amount to tint'i yarı yarıya düşürdüm. Bu şekilde bir görüntü oldu. Ardından buna bir tane de optik yanılsama efekti vereceğiz. O da şu. Yani daha doğrusu lens bozukluğu mu ne deniyor artık, öyle bir şey. Optic compensation efektini verdik. Şöyle bir bakalım şu efekte. Şimdi burayı arttırınca gördüğünüz gibi Bu şekilde bükülüyor. Bunu ayrıca bu efekti de bir geçiş efekti olarak kullanabiliriz bu şekilde. Yani burada yaptığımız çoğu şeyi geçiş efektlerinde kullanabiliriz. Şöyle 100'e getirdim. Ve bir keyframe verdim başta. Ya da keyframe vermeyelim ya, sadece 100 değeri, sadece 100 değerinde olsun. Ardından bir tane de burada ink mat'imiz var. Bu da track matte kullanıyorduk. Önceki derslerden hatırlarsanız. Track matte kullanırken işimize yarayacak bir görsel. Yani şöyle kullanacağız. Bunu buraya attığım zaman şu Ice Layer'ının track mat'ini, track matte gözükmüyorsa sizde F4'e basıp burayı aktif edebilirsiniz. Burada track matte yazıyor gördüğünüz gibi. Şunu ben Luma Matte yaparsam gördüğünüz gibi şurayı aktif edeyim. Bu siyah yerlerde üstteki videom gözüküyor. Beyaz yerlerde gözükmüyor. Olay bu. Daha doğrusu burada neyimiz vardı? Ice layer'ımız vardı. Bu siyahlık açıldıkça alttaki videomuz gözükmeye başlıyor. Öyle söyleyeyim. Ve böyle sonuçta bir efekt elde ediyoruz. Olay şurada bitiyor yani. Bu siyahlık alttaki layer'da boşluk yaratıyor ve o boşlukta da şu en alttaki video gözüküyor. Şimdi buna bir tane de Ctrl Y ile Ctrl Alt Y ile Adjustment Layer attım ve buna da Vector Blur efekti vereceğiz. Bunu da şöyle bakabiliriz. Biraz buza benzediği için bunu seçtim. Burada böyle göz kararı bir yandan bakarak ayarlıyorum. Şöyle bir değere getirdim. Ardından şöyle hepsine bir keyframe verdim. Ve 15 frame gittim. Hepsini tekrar sıfıra çekiyorum. Ki normale dönsün. Tabi bu altta da ice layer'ımız olduğu için çok belli olmuyor ama bu geçişi elde ettik. Şöyle 4, 4, 4 civarına gittim. U'ya bastım. Keyframe'leri seçtim. F9'a bastım. Ve Ctrl C tuşuyla kopyalayıp cursor'umun olduğu yere Ctrl V ile yapıştırabiliyorum. Bu cursor neredeyse oraya yapışır. Ctrl V ile buraya yapıştırırsam buraya gelecektir. Şimdi bunları seçtim. Sağ tık, Keyframe Assistant ve Time Reverse Keyframes dedik. Şimdi burada da terse döndü etkimiz ama yeterli değil. Buradaki değerleri arttıracağız sadece.
Ya da ayarlayacağız. Tamam, böyle şu an hoşuma gitti bu görüntü. Böyle kalsın. Buradan sonra da ekranın kararmasını istiyorum artık. Onu da şöyle yapacağım. Ctrl Y tuşuyla bir tane solid istedim. Buna isim verdim. Ne olduğu çok önemli değil. Şöyle koyu gri bir renk seçtim. OK dedim. Ve tam burada efektimiz bitiyordu hatırlarsanız. Adjustment Layer'da. O yüzden cursor'ım buradayken Ctrl Shift D ile burayı kestim. Ve ilk parçayı sildim. Ki bundan önce gözükmesin layer'ımız. Ardından yine bu frame'i seçtim. T'ye bastım. Opacity'ye bir keyframe verdim. 0 dedim. Ki birdenbire gözükmesin. 15 frame kadar gittim ve bu opacity'yi şöyle 100'e çektim. Yine bunları seçip F9'da easy ease verdik. Ve şimdi 0'a basıp en baştan izleyelim. Hemen buraya bakıyoruz. Burada bir sıkıntı olmuş. Şurada amount 92'de kalmış. Bunu 0'a çektik. Şimdi 0'a basıp tekrardan izleyelim. Burayı da böyle ayarladık arkadaşlar. Son olarak şurada bitiyor. Tam 5'te şöyle K'ye basarsam bir sonraki keyframe'e gidecektir bu arada. Burada kompozisyonumun bitmesini istiyorum. N tuşuna bastım. N tuşuna. Ardından sağ tık. N tuşuna bastım. Şunun üstündeyken, pardon, şu gri yerin üstündeyken Trim Comp to Work Area dersem komple çalışmam 5 saniye kadar kısaldı. Ve efektimizin son hali bu şekilde arkadaşlar. Bunu ister geçiş efekti olarak kullanabiliriz, istersek burada herhangi bir mesaj vermek için kullanabiliriz. Umarım dersimizi beğenmişsinizdir. Bir sonraki derste görüşürüz. Hepinize hoşça kalın.